Arkadaşım ya anan yanındaysa abi diyor, anam yanımda küfür etme. Anana selam söyle o zaman, ne diyeyim am? Yani etmiyorum ki zaten küfür.
Biz asla küfür eden yayıncılar değiliz.
Bu arada I C T S'ler varmış ha.
Gelsinler abi. Gel gel hele gel gel.
Şu, şu Tokilerden korkmaya başladım ya.
Tokilere girmeyelim değil mi?
Allah için artık Tokyo'ya gitme ya.
Yok yok girmeyeceğim. İlla birimiz kayboluyor orada ya.
Gerçekten bir tane adamı müteahhit olsam bir tane adamı içine koyarım, üstüne böyle beton örerim anasını satayım. Barış abi.
Ha.
Urfa sana küsmüş diyorlar abi.
Urfa dağın eteğinde yok Ardan.
Drop'u gördün mü? Batu tam karşıya gidiyor.
Urfa'dan ama.
Urfa daha neymiş abi?
Aynen o arada. <laughs>
Uçan güvercin olsam.
Kebap da mıymış o neymiş o?
Drop solda. Aynen. Benzin basıyorum.
Okay.
Tamam, kamerayı açabiliriz artık chat.
Avuk var ya, bak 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 iyi izle.
Ama içinden A V M çıkacağı o kadar belli ki yani ben böyle bir şey görmedim. Tamam.
Al, alıyor muyum M K'yı? Al al attım attım.
Lan oğlum alakam bile yok M K'yla.
Attım attım. Harbi mi?
M K ile alakam yok.
M K benim main'im ya ama uzatılmış yok. İkinci silahında falan olan varsa.
Uzun hızlı çekim atabilirim.
Veririm veririm.
Minim var zaten.
Olur. Alırım ya vallahi M K on mermi.
Attım.
Tamamdır eyvallah.
Şu anda kendi...
Rank ne durumda Barış?
Hmm.
Ne ne durumda?
Rank rank.
Kanka iyi, seni soruyor da.
Yapacağız yapacağız.
Ya. Doh biz niye hesap birisine vermiyoruz oğlum? Biz akşam uyuyana kadar oynasınlar.
Niye abi? Niye abi?
Oğlum kendimizi sikiyoruz böyle.
Ne yapalım abi?
Millet yapıyor ne güzel. Biz niye yapmıyoruz?
Allah milletin hesabına beş kişi giriyor.
Ben ailem için yapıyorum abi.
Aynen.
Ben en son bunu Metin ikide yapıyordum.
Tamam.
Karantinadasın falan ya.
Amına koy böyle karantina can kurban.
<laughs> Bir daha dışarı çıkmayacağım.
<laughs> Sana bir şey söyleyeyim. Millet chat'e şey yazıyor. E, şey abi ev değişmişsin. Çok güzel olmuş. Ev vlogu çeksene.
Ee, solumuzdan araba geliyor üç yüz elli, üç yüz elli, üç yüz elli.
Neresi üç yüz elli?
Hı, araba gidiyor gördüm.
Gidiyor gidiyor bak.
Gördüm.
Arap, Arap, kesin Arap ya, ışınlanıyor baksana. Tipinden belli bak ya. Baba baba baba. Baba <laughs> görüyor musun?
Hayır nereye gitti lan o?
Işınlanıyor kanka. <laughs> Ya Arap değil ya.
Ay. Ama Angel gacıymış.
Sen seversin.
<laughs> Yüzlü birader.
<laughs> Şerefsiz.
Neyse üzüldü.
Neyse akşam bir çatı yapayım abi.
Geliyorum.
Ne diyoruz ya? Doh böyle yapalım işte.
Ah, geldim.
Do. Kapattı. Gel Discord'da toplanalım. Benim Discord zaten iki yüz yirmi, iki yüz, üç yüz, dört yüz bin kişi. Çağırayım çağırayım vurayım. Yayın dışı ne kadar güzel.
Lan mıydı kapı mıydı o ya?
Kapı kapı.
O bak niye kaldırılmıyor abi? Kapı bug'ı.
O da araba bug'ı gibi bir şey herhalde ya. on sezon devam edecek.
O bayağı var ama yani ya. Ben bilmiyorum var ya.
Bizim Discord kaç kişi olmuş lan bu arada? iki yüz on beş bin kişi, güzel.
Abi bir şey diyeceğim, bu Discord yedeklerini biliyor mu?
Hayır.
Yani bir hacklendiği an gidiyor yani bütün hepsi.
Benim bir tane beyinsiz Barış koronaması yoksa onları karantina. yedi gün karantina. Ee, benim bir tane eskiden aptal beyinsiz bir modum e, Discord'u patlatmıştı. yetmiş bin kişiyi silmişti.
Nasıl ça-
Şimdi benimkini de yaptılar öyle biliyor musun?
E
Ben kimseye
Alamıyorsun geri.
dönüşü oldu mu onun Barış?
yetki vermedim böyle.
Dönüşü olmaz. Çocuğun hayatını siktim bıraktım sadece. Bir daha ee,
Bir daha var ya bilgisayarla ilişkisini kesmiştir ha.
kesmiştir büyük ihtimalle öyle olmuştur diye düşünüyorum.
Ne yaptın abi?
Boş ver.
Abi her şeyi yaparsın o adama. Vallahi bak ciddi söylüyorum. O adama yetmiş bin ne demek ya?
Bizimkilerle bizim bizimkilerle kavga ediyor. Ayrılıyor. Yani böyle bayağı büyük tartışıyorlar işte. Modlar kendi aralarında. Bu da duruyor, herkesi siliyor.
Ama abi iyi göt lazım ya yetmiş bine de.
Tek tek duruyor Discord'da at, milleti atıyor değil mi?
Ya iyi götü yoktu öyle söyleyeyim sana.
Yok abi öyle değil. Tek tek değil. Adam bot atıyor.
Solda araba var, solda araba var.
Bot atıyor hepsini. Hı, gördüm, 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 gördüm.
Arabalar var solda.
Kapattım. Salla bombaları. İndirmeyeceğim adamları aşağıya.
Tamam arkadaşlar, sakiniz.
Ama doğul önünde kili çaldı bombayla ya.
Şeyi nasıl yapıyor Barış tek tek yani nasıl yapıyor bir anda?
Bot var abi. Bot otomatik hepsini atıyor ya.
Kanka siliyor ya.
Ha.
Bot değil başka, direkt öyle basit, direkt basic de silebiliyor.
Hepsini atabiliyor mu öyle? Ben atamıyorum öyle biliyorum ama.
Atabiliyor atabiliyor.
Biz, bizim şerefsiz bot atmış.
Eskiden atabiliyordu.
Bütün hepsi otomatik altı yüz yedi yüz kişi bana atılmış anında.
Oh.
İnsan deli olur ya.
La gelin araba yok abi burada. Ne yapıyorsunuz denizde?
O zaman bu şey mi Barış? Bu diğer bu ye- yeni Discord o zaman değil mi bu?
Aynen bu yeni Discord.
Buna mı geçiyoruz?
Oğlum sen nasıl? Ya Samet abi günaydın günaydın. Doh ne yapıyorsun Doh?
İyiyim abi, ne yapayım? Artık kolumu kaldırmaya dermanım falan yok da öyle yani.
Ay, ay, ay. Adam görünce bana seslenin.
Yemek yiyince bir enerji geldi böyle. Duyunca da bir yorgunluk çöktü. Ben anlamıyorum bu nasıl metabolizma amık.
Ağrı dağın eteğinde
İyi, doğru söyledi ha.
uçan güvercin olsam, Ağrı dağın eteğinde uçan hileci olsam, Arap olsam Türklere cano cano diyar diyar vursam.
Alanın içine gidiyormuş şu an.
Arkadaşlar iyi geceler bu arada.
Kastı.
Beni gidin safe bir yere atın. Siktir edin. Ananı sikeyim.
Aha.
Adamlar sıkıyor soldan.
Silah sesi. Hop! Geldim.
Öyle de çağır.
Hmm. Oo.
Bu ne?
Oo Barış'ı düşürdü.
Bu, bu, bu boş değil bu arada. Herkese et vurdu. At.
Abi bu ne ya? Böyle bir şey mi
Abi hile bu arada.
I C F yanına hileci mi almış?
var ya?
I C F T.
Evet öyle olmuş. Hileci olan şu.
Aynen.
Bir numara bir numara.
<laughs>
Bu I C S F dediklerimiz bunlar mı arkadaşlar?
Hangisiyle onların?
İşte şu şey nikli olan.
Bir numara.
Aa, Arap değil mi?
Ben şimdi senin içinden anamdan nasıl geçiyorum iyi izle.
Aynen.
Ee, artı bir daha var. beş yüz elli sıfır kırk beş yirmi iki kırk beş. Ee, hile.
T G F Pino ve I C T F Salom diye adamları kasıyor bildiğin.
Şimdi bu yeni sezonda e, büyük ihtimalle böyle takımını falan kasacak. Bu orospu evlatları da biz en iyi oyuncuyuz, Arapları temsil ediyoruz diye götleri kalkacak değil mi?
Ay, aynen.
İşte o yüzden bunların anasını sikeyim.
Şimdi T G F Pino'nun ikini alalım. Pino I D yani hileci ile kasan adamın I D'si. beş yüz on altı sıfır dokuz yirmi beş yüz elli bir.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
İzleyeceğim bu arada ya, can sıkıldı.
Adam M yedi ile yok etti bizi ya.
Yapacağım ben. Sakin. Abi.
Aman koyayım, beş gün sonra savaşta canlı bomba olup patlayacaksın. Gelmiş P U B G Mobile, siktir git ya. Git kendini patlat bir yerde anasını satayım ya. Git beşere sat, bum bum ol, canlı bomba ol, Allah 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 bağıra bağıra git bir yerde patla, canlı bomba ol, öyle bana koyayım ya. Senin P U B G Mobile neyine ya?
Abi ya.
Bak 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 bir numaraya bak bak bak.
Bak ya.
Bak bir numaraya bak. Pin nasıl attı bak.
Orospu evladı, senin ülkende şey mi var ya?
Bariz.
Duvar izleme hilesi gibi bir şey mi var ya? Neden herkes bütün Arapları hile kullanıyor ya? Gerçek real savaştayken hani böyle ya komutanım bizde hile var mıydı falan yapacak mısın ya? Belanı sikeyim senin ya.
Savaşa girmiyor ki amcık kaldı.
Baba baba.
Adamlar oyuncu ya.
Kanka adam çıkmadı ama sen bilirsin yine de <laughs> yani bak.
Pinliyor pinliyor pin, pin, pin atıyor sürekli.
Oradan da bakma. Sakin ol, sakin.
Pino, Pino kesinlikle ban yiyecek bu arada.
Bak adama bırakıyor ha. Adama bırakıyor kili, bu, bu şey sıkıntı doğru geliyor.
Bak bak gene gene bak bak. Baker'a yazdım ya, ağır yazdım bu arada. Dedim bu adam ya banlanır ya da dedim yarrağı yedi yani bu oyun. Baba ne yapıyor bu aptal bir numara?
<laughs> Ey orospu çocuğu ya.
Beynini arıyor herhalde yerde.
Bir şey ama onlar tanıyor mu abi sizi şey olarak? Hani mesela adam şey demiyor amına
Yüzde yüz.
Nasıl nasıl head atıyor, nasıl head atıyor?
koyayım. Bunlar
Yani Barış'ı falan yüzde yüz tanıyordur ya.
adamlar niye ara devam ediyor onu anlamadım. Hani çaktırmamaya çalışır en fazla amına koyayım. Bunlar harbi mi almış yani?
Ben var ya öyle bir yardırdım ki ya çok yanlış hareket yaptılar ya.
Ya adam bomba atamıyor ya. Senin bombayı böyle vücuduna sabitleyeceğiz. Vücuduna, oraya değil, oraya değil, vücuduna sabitleyeceğiz.
Olmuyor.
Ben yoruldum. Vallahi yoruldum.
Hadi hadi. Go next.
Hayır, şey olarak yoruldum <laughs> yani ben artık.